Çok kıymetli bir adamımdır ben. Ha bu dünyada eşim benzerim yoktur benim. Ona göre davranacaksın bana.
Ay sen ölme mi İdris? Gerçekten çok şekersin.
Öyledir. Kız, bal yanaktan bir öpücük ver bakayım bir kere.
Ay çapkın seni, rahat dur bakalım. Ben bir makyajımı tazeleyip geleceğim şekerim.
Tamam canım.
La İdris, la dayıoğlu, kendine gel lan, toparlan azıcık.
Ne oldu ki? Bir şey mi oldu?
Daha ne olsun? Ula köyde bir rahat durmadın, Cemile'yi kandırıp kaynına girdin.
He girdim. Çok tatlı kızdı Cemile.
Tövbe tövbe, ula kızcağızı terk edip İstanbullara kaçtın. He bari burada rahat dur la. Karılarla kızlarla fingirdeşip duruyorsun.
La uşağım, ben tarlaları satıp İstanbul'a karıyla kızla yemeğe gelmişim daha. Sen bana karıdan kızdan uzak dur diyorsun daha. Kafanda var mı biraz?
Tövbe tövbe.
Hmm. Ula şuraya bak. Hamsi akını gibi karı akını vardır İstanbul'da. La ben bunlara çaparıyı sallamasam günah girerim ya.
Ha salla salla. Cemile de sağa sallayacak çaparıyı, haberin olsun. Namusunu temizlemek için er geç gelecektir İstanbul'a. O zaman göreceksin.
Ne yapacak Cemile? Alnımın ortasından vuracak mı beni?
Vursun da gör.
La oğlum cıldırma beni Allah'ını seversen.
Ula İdris. Ya, elbet izini bulacağım senin. O zaman aha bu resim gibi seni de alnından çivileyeceğim.
Hele o adresi bir bulalım. Evelallah sağ bırakmam. Kendim temizlerim.
Ya gelir sana nikah kıyar ya da ben onun canına kıyarım Cemil abla.
Yok, çok rica ederim kardeşlerim. Sizin kurşunuz geçmez bu davada. Sokun aha tabancaları belinize. Ben dururken İdris sizin vurmanız yakışık alır mı hiç?
Bak
Beni tutamaz.
kimse Tutamaz.
Sen bile yıldızlar
Tutamazsın. Tutamaz. Demek ki buraya kadarmış. Ben kesin intihar ederim. Bak başlıyorum. Bak son kez sorarım. Bak şimdi başladım. Sen bu Ferhat çulsuzuyla evlenmekle vazgeçer misin, geçmez misin? İntihar ederim bak ha. Ha buna göre.
Aman be ana, delirdin mi be?
Kız bak vazgeçtim de. Yoksa ama bunlarla cancağızıma kıyacağım ona göre.
Hiç boşuna numara yapma ana. Ne yaparsan yap. Ferhat'la evlenmekten vazgeçmeyeceğim.
Öyleyse ben de kendime kıyarım. Ha başladım işte kıymaya, haydi bismillah.
Kız ana, blöf yaparsın. Madide numara çekersin, yiyemezler.
E sen öyle san. Kesin kararlıyım, intihar edeceğim. Önce bu hapları yiyeyim. Ölmezsem şu tüpü açarım. O da işe yaramazsa şu ipi boğazıma geçirir, kendimi asarım tavana.
Ay sevsinler senin intiharını. Garantiye de alırmış kendini.
Selim gel buraya.
Tak şu ipi boynuma. İple de ölmezsem bıçağı şurada sapla, tamam mı? Kesin ölmem lazımdır.
Yanlışım varsa düzelt abla ama sen bizle dalga mı geçersin ya?
Ne dalgası, takla şunu boynuma.
İyi madem sen istiyorsun. Ayıp ettin abla.
Ulan bak yavaş. Lan ya bu da dünden hazırmış beni boğazlamaya.
Aman be abla, sana da yaranılmıyor yani. Çabuk ölürsün diye dedim ben abla. Acı çekme diye yani.
Sus. Allah seni ne yapmasın bilmem ki Selim.
Kız Sultan. Ba- bak vazgeç. Yoksa giderim ben ha.
Aman. Yeter artık be ana. Bitir şu komedi artık ya. Al kız şunu. Sen ne yaparsan yap Ferhat'la evlenmeme mani olamazsın. Çıkar sen de şunu.
Yavaş.
Pardon abla.
Yazık oldu, bonbon şekerleri hepsini attı yere.
Muharrem abi, hmm. sen dün gece ne derdin bakayım? Sultan'la siz evlenemezsiniz demiş değil mi baba bu?
Öyle demiş.
Hala da öyle derim.
Öyle.
Al şu nüfus cüzdanlarını da <laughs> Sultan da benim ikametgah kağıtlarımızı çıkar bakayım. Hadi evleneceğiz.
Hmm. Hakikaten iki cüzdan da burada be.
<laughs> Ne haber? Morardın mı Muharrem abi? <laughs>
Bakayım. Morarmış hakikaten. Rüstem sen de morardın mı?
He?
Ayıp oluyor ama Yunus Baba.
Bize iki tane keyif çayı söyle bakalım Muharrem. Bu bünyenin oğlu evlenir be.
Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
Beyler, beyler müjdemi isterim müjdemi.
Ne oldu lan? Ne seviniyorsun?
Patron sizi çağırıyor. Hepimiz tekrar işbaşı yapacağız.
Allah! Allah be, çifte sevinç yaşarız baba. <laughs>
Sultana son bir kez bak istersen pembe. Bak evlenip gidecek.
Ee, kız evladı bu. Zamanı geldi mi kanatlanır, uçar gider. Hiçbir şey yapamazsın değil mi abi?
Tabii tabii.
Ölüsü kandiller. Aysiyeti kırıklar. Utla buradan bir koruma. Taşlı tarla minibüsüne dönersiniz, delirtmeyin beni ha.
Çatlasa da patlasa da Sultan'la Ferhat evlenecekler. <laughs>
Sana da artık münasip bir organına kına yakmak düşer.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun şipşak.
Hoş bulduk. Şu masayı bir güzel donat bakayım.
Baş üstüne hemen efendim. Garson.
Ha? Hay baban kemiğine. La bu İdris değil midir? Ula ta kendisidir. Vay çöp polisi İdris vay. Furnunu da amanet ettirmiş ha. Ula görürsün sen.
Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına.
Alo. La Cemal. La, la benim Tursun. İstanbul'a arıyorum.
Uy Tursun, nasılsın uşağım? İyi misin? Keyfin nasıl?
Ula Ali Cemal. La, la bırak şimdi keyfimi. Cemile bacıma çok güzel bir haberim vardı benim. İdris kansızının izini buldum.
Ciddi misin la?
La vallahi diyorum. Gözlerimle gördüm İdris'u. Hala karşımda duruyor. <laughs> Fırını da ameliyat yaptırmış ama hemen tanıdım onu. Cemile'ye söyle hemen.
Sen merak etme Tursun kardeş. Ben o müjdeyi vereceğim. Hadi sağ olasın. Müjde kız Cemile müjde.
Ali Cemal ne oldu? Bir şey mi oldu?
İdris'in izini bulduk. İstanbul'daymış kansız.
Allah! Ha bugün bizim için bayramdır da.
Hi.
Kemençeleri getirin abi, horon tepeceğiz.
Kedir ağa kemençeyi.
Sonunda namusumuzu temizleyeceğiz.
Evet, temizleyeceğiz.
Derhal İstanbul'a gidelim.
Gidelim.
Gidelim yani yani.